Merhabalar, ben Zeynep Erdoğan. İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem 1 öğrencisiyim.
Merhabalar, ben Sümeyye Yıldız. İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem 1 öğrencisiyim.
Merhaba, ben Fatıma Bayramova, İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi Tıp Dönem 1 öğrencisiyim.
Merhabalar, ben Deniz Coşar, İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi Tıp Fakültesi 1. dönem öğrencisiyim.
Merhaba, ben Melisa Kulialp, İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem 1 öğrencisiyim. Bugün sunumu arkadaşlarım adına size ben yapacağım. Yapay zekanın tıp alanındaki yeri. Özetimiz, dünyada gerçekleşen teknolojik gelişmeler sonucunda yapay zeka kavramı hayatımıza girmiştir. Yapay zeka sistemleri diğer birçok alanda olduğu gibi tıp alanında da kullanımıyla boy göstermektedir. Cerrahi bilimlerde ise robotik cerrahi olarak sıkça kendisinden yararlanılmaktadır. Bu çalışmada amaç robotik cerrahi sistemlerinin hangi alanlarda ne şekilde kullanıldığına değinmek, bizlere sağladığı avantajlar hakkında bilgi edinmemizi sağlamak ve bize sağladığı avantajların yanında etik kurallara uygunluğu ve güvenilirliği geniş bir çerçevede ele almaktır. Yapay zeka teknolojileri günümüzde gitgide daha çok yaygınlaşıp hayatımızın her alanında yer almaya başlamıştır. 1956 yılında ilk yapay zeka konferansı olan Dartmouth Konferansı'nda yapay zeka terimi ilk defa ortaya atılmıştır. Daha sonra bu yapay zeka kavramı daha çok gelişerek çeşitli alanlarda yaşamımızın bir parçası haline gelmeye başlamıştır. İşte bu alanların en önemlilerinden biri de sağlık alanıdır. Sağlık alanının gelişmeye ve yeniliklere açık bir alan olması yapay zekanın bu alana entegrasyonunu kolaylaştırmıştır. Etik ve hukuka uygunluk. Yapay zeka ile beraber gelişen teknoloji bilinçsiz kullanım sebebiyle çeşitli etik sorunları ortaya çıkarmıştır. Etik sorunları üç başlık altında toplayabiliriz. Bunlar özel hayatın emniyeti, yasa değişiklikleri ve adaletsiz kullanımdır. Bu etik sorunlar en fazla doktorlar üzerinde baskıya neden olmaktadır. Yapay zekanın etiğe uygun olup olmadığı, hukuki açıdan yeterli olup olmadığı ve yaptığı hatalardan kimlerin sorumlu tutulacağı merak konusu olmuştur. Yapay zekayı bulan bilim insanı, hayata geçiren yazılımcı, üretilen ürünün nasıl kullanılacağına karar veren doktorlar ve toplum sorumlu tutulan gruplardandır. Ama teknolojinin gelişmesinin insan sağlığı üzerinde olumlu etkisi olabileceğini düşünen insanlar da vardır. Bunlar transhümanizm akımını desteklerler. Avrupa Birliği Güvenli Yapay Zeka Kılavuzu'nda yapay zekanın güvenilir ve olası hatalarda kendini düzeltebilme yetisine sahip olması vurgulanmıştır. Göğüs cerrahisi, günümüzde ortaya çıkan cerrahi gelişmeler ve yeniliklerin çoğunun amacı hastaların operasyon sırasında daha güvenli olmalarını sağlamak, operasyonun başarı oranını yükseltmek ve hastaların ameliyat sonrası süreçteki yaşam kalitesini arttırmaktır.
Yapay zeka teknolojileri de bunun gibi cerrahi gelişmeler ve buluşlara ortam hazırlayan en büyük ve önemli fırsatlardan biridir. Bu cerrahi alanlardan biri de göğüs cerrahisidir. Teknolojinin gelişimiyle kullanımı daha da sıklık kazanmaya başlayan robotik cerrahi de göğüs cerrahisi alanında kendine önemli bir yer edinmeye başlamıştır. Aslında şimdiye kadarki süreçte kabul gören cerrahi yöntem video yardımlı göğüs cerrahisiydi. Ancak teknolojik gelişmelerdeki hızlı ilerlemeler sonucunda ortaya çıkan robotik cerrahi sistemleri sayesinde cerrahi uygulamalarda kullanılan video yardımlı göğüs cerrahisi yerini robot yardımlı göğüs cerrahisine bırakmaya başlamıştır. Ancak robot yardımlı göğüs cerrahisinin çok fazla avantaj getirisine rağmen yüksek bir maliyeti olması, kullanımının daha da yaygınlaşmasının önünde bir engeldir. Bu yüzden bunun gibi robotik cerrahi yöntemleri dünyada çok az yerde kullanılmaktadır. Jinekoloji, diğer birçok alanda olduğu gibi yapay zekanın jinekoloji alanında da katkısı olduğunu görmekteyiz. Kullanımı daha çok anne sağlığının en iyi şekilde geliştirilmesinde, özellikle gebelikte en doğru teşhislerin konulması ve gebelik takiplerinin düzenli yapılmasında yardımcı olur. Günümüzde prenatal testlerin maliyetinin fazla olduğunu göz önünde bulundurursak, yapay zekanın da tıp alanına katkısıyla bu maliyet giderek azalmaktadır. Diğer tıp alanlarında sıklıkla kullanılsa da yapay zeka jinekoloji alanında kısıtlı kullanıma sahiptir. Jinekolojik ameliyatlarda daha çok laparoskopik cerrahi metodu sıklıkla kullanılır. Bu metot kendisiyle beraber iyileşme sürecinin kısa olması, daha erken taburculuk riskinin az olması gibi avantajları da beraberinde getirmektedir. Fakat iki boyutlu olan bu metot rahat olmadığı için şu anda doktorlar robotik cerrahi yöntemini tercih ediyorlar. Robotik cerrahinin üç boyutlu görünümü cerraha rahat ortam sağlar ve ameliyatların kolay geçmesine yardımcı olur. Üroloji, yapay zekanın tıp ve daha spesifik olarak cerrahi tıp alanında kullanılmasıyla birlikte tıbbın üroloji dalındaki cerrahi operasyonlarda da robotik cerrahi adı altında kullanımına başlanılmıştır. Gerek operasyon süresini kısaltması, operasyon sonrasında hastanede kalış süresine dikkate değer bir düşüş sağlaması, operasyon esnasında gerçekleşebilecek komplikasyon riskini azaltması, gerekse de erken tanı ve hastaya özel kişiselleştirilmiş uygun bir tedavi planı oluşturulmasında klasik yöntemlerin sonrasında kullanımıyla sağlık alanında adeta bir çığır açmıştır. Örneğin önde gelen operasyonlardan olan radyal prostatektomi ve piyeloplasti operasyonlarında robotik cerrahi sistemlerden Da Vinci sisteminin 6 dereceli hareket kolaylığı sağlaması, dar alanlarda manevra kabiliyetini arttırması, 3 boyutlu görüntü sağlaması gibi özelliklerinden faydalanılmaktadır. Bu ve bunun gibi birçok operasyonda kendisinden yararlanılan robotik cerrahi sistemlerinin sağladığı avantajlar saymakla bitmez olup kullanımı daha gün geçtikçe artmaktadır. Onkoloji, yapay zekanın en önemli yansımalarından biri de tıp alanında kanser tespit ve tedavi yöntemleri konularında olmuştur. İyi ve kötü huylu olmak üzere ikiye ayrılan tümörlerin teşhis ve tedavisini kapsayan onkoloji, kullanılacak erken tanı ve tarama yöntemleriyle kanserden korunmayı da amaçlamıştır.
Kanserin tanı ve tedavi yöntemlerinde farklılık gözlenmesinden dolayı birçok uzmanlık dalıyla multidisipliner şekilde ele alınmaktadır. Bunlara örnek olarak cerrahi, medikal, radyasyon, pediatrik ve jinekolojik onkoloji sayılabilir. Örneklendirdiğimiz bu onkoloji alanlarında yapay zeka modeli sanal ve fiziksel olmak üzere iki alanda etkili olarak kullanılmaktadır. Sanal yapay zeka, elektronik sağlık sistemleri gibi uygulamalardan derin öğrenme analizi ile hekimlerin tedavi kararlarını tüm dünyadaki hastalığa ait geniş bilgi paylaşımıyla desteklemektedir. Kullanım alanlarından robotik cerrahi gibi fiziksel yaklaşımları içermekte olan ameliyatlarda kullanılan robot kollarda fiziksel yapay zekaya iyi birer örnektir. Sonuç olarak cerrahi alanlarda yapay zekanın rolü zamanla artış göstermiş ve gün geçtikçe daha da yaygın kullanılmaya başlanılmıştır. Cerrahi operasyonlarda yapay zeka temelli robotik cihazların kullanımının yaygınlaşmasının sayesinde operasyonların hata oranı azalmış, operasyon sırasındaki riskler en aza indirilmiş, ameliyat sonrası dönemlerde ise hastanın iyileşme sürecinde ortaya çıkabilecek birçok sorun önlenebilmiştir. Hem operasyon sırasında hem de operasyon sonrası süreçte cerrahlara büyük bir kolaylık sağlanılmıştır.